Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlere kağıttan nasıl CD zarf yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk olarak CD'yi şu şekilde koyuyoruz. Şu arka kısmı şu şekilde gelecek. Şöyle yarısı gelecek kadar. Ha, burada kağıt varmış. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yarısı dışarıya gelecek kadar şu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra tabii şuralarda tam ortada olması gerekiyor. Sonra şunu tam şu şekilde, şunu ise tam bu şekilde katlıyoruz. Sonra şunu bu şekilde katlıyoruz. Sonra burayı şöyle şu şekilde katlıyoruz. Aslında yani bu şekilde yapsanız bile olur. İstediğin çizimi söyler ama biz bu şekilde yapacağız. Şu şekilde. Şu kenarlarına, köşelerine şu şekilde yapacağız şöyle. Sonra şunu da ve şunun içine koyacağız. Yani önden bu şekilde, arkadan da bu şekilde oluyor. Onun arkasına işte CD'nin adını falan yazabiliriz. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde bir şey oldu. Ve tam şurada çıkan linke tıklayarak benim dünkü videoma, yani YouTube abone ol videolara YouTube abone ol yazısı, abone ol butonu nasıl eklenir videoma gidebilirsiniz. Ayrıca mobilde çıkmıyor. Sadece bilgisayar çıkıyor linkler. Onun için i butonuna basar, şuradaki i butonuna basarak da aynı videoya gidebilirsiniz.